Rock konserinde olmamız gerekiyordu ama sadece kaya görüyorum.
Yapma Miko. Konser 2 saat sonra başlayacak.
Slash Monkey'i görmek için ne kadar bekledim biliyor musun? Uzun süredir. Ülkeye bir daha gelmezler.
Buna şaşırdım. Yani kim Bulgar metal müziğini sevmez ki?
Göründüğü kadarıyla maden boşaltılmış.
Ama bir sinyal alıyorum. Çok zayıf. Ama kesinlikle enerjon.
Vay canına.
Mantıklı değil. Bu operasyon biteli 4-5 sene oldu ve Decepticonlar asla geride enerjon bırakmaz.
Aa, çocuklar.
Harika.
İçeri mi girdi? İnanılmaz.
Sahi mi? Onu tanımıyor musunuz yoksa?
Ah. Miko, buraya gel.
İzlemesi ilginç olabilir. Yani içerisi...
Güvenliyse boşaltılmış bir maden yapısal dengesizlik içinde olabilir.
Söz yere hafif basarım.
Sadece annene söyleme.
Ah, Lord Megatron, tabii niyetinizi sorgulamak bana düşmez. Ama bu kadar zaman sonra neden buraya yalnız döndük ben anlamadım. Bu madenden bütün enerjonu çıkarmıştık efendim. Geriye bir şey kalmadı.
Bana eşlik et Starscream, olur mu?
Miko!
Şuna Bakın. Burası harika bir prova yeri olur. Merhaba. Merhaba Cleveland. Rock'a hazır mısınız? Wow!
Arcee, bir şey buldum.
Bulkhead? Bulkhead, duyuyor musun? Olamaz. Aşağıdaki mineraller iletişimi engelliyor.
Tamam, belki akustik mükemmel değildir.
Madem geldik, Ratchet numune isteyecektir.
Ne kadar ilginç.
<laughs> Beceriksiz aptallar. Bu maden aletlerinin taşınması gerekirdi. Neden hala buradalar?
Bu çok güzel bir soru işte.
Neden? <laughs> Özür dilerim efendim. Sanırım bu işin nakliye sorumlusu Soundwave'di.
Ha.
Ama yıldızlar arası seyahatler sırasında hepimizin ek sorumluluk yüklenmesi gerekti değil mi efendim? Belli ki hatalar yapılmış.
Evet, belli ki.
<laughs>
Demek enerjon son parçasına kadar çıkarılmıştı.
Lord Megatron, size açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın? Kişisel çıkarın için enerjon depoladığını mı?
Hayır, tam olarak değil. Aslında...
Sakın bana oyun oynamaya kalkma Starscream.
Ama...
En başından beri neler yaptığının farkındayım. Sadece kara enerjonu göğsümden çıkarmakla kalmadın. Bu sayede kıvılcımımı söndürmeye çalıştın. Bir de onunla kendi yenilmez savaşçını yaratmaya çalıştın. Bu sırada bir kolunu kaybettiğinde sır değil, onu sonra yerine taktırdın değil mi?
Bunu biliyor musunuz?
Soundwave izleme konusunda oldukça yetenekli, seni temin ederim. Aslında Starscream, ihanetine rağmen senin bu kadar süre devam etmene izin verdim çünkü senin başarısızlıklarını görmek bana keyif veriyor. Ama artık yorucu ve tahmin edilebilir oldun Starscream. Sonunda dibe vurdun.
Efendim lütfen bana bir şans daha verin. Size yalvarıyorum.
Artık bana faydalı olmuyorsun Starscream. Yani artık yok olsan iyi olur.
Orada kal.
Starscream, beni terk etmeye nasıl cüret edersin?
Olamaz.
Ne? Hayır!
Arcee? Arcee! Ah, olamaz.
Bunu ben mi yaptım?
Hiç sanmıyorum.
Sen iyi misin?
Sayılır. Peki ya sen?
Harikayım.
Vay canına.
Merak etme Miko. Durum kontrol altında.
Sence çöküntüye ne sebep oldu?
Kim bilir? Umarım Arcee ve Jack iyidir. Çünkü desteğe ihtiyacımız var.
Sen onu tutmaya devam et Bulk. Ben sizi kurtarırım. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa. Aa, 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 aa.
<laughs> Tahmin edilebilir ha efendim. Bana öyle mi dediniz? Şimdi kim dibe vurdu bakalım? Ne dedin? Üzgünüm. Seni tüm o kayalıkların altından duyamıyorum. <laughs> Hoşça kal Lord Megatron. Huzur içinde paslan. Ama çok daha kötüsünden kurtuldun. Eğer kendini kurtarmayı başarırsan bu durumdan beni sorumlu tutarsın. Ve senin öfkenden kaçabileceğim hiçbir yer yok. Daha da kötüsü beyinsiz takipçilerin seni aramaya gelir ve seni kurtarmanın ödülünü alırlar. Ve aslında o ödül benim hakkım. Ah! Megatron!
Arcee! Bulkhead! Miko! Ha? Ah, bu işe yarayabilir.
Miko!
Ben gayet iyiyim.
Yanılıyorsun.
Benim sadece biraz dinlenmem gerek. Hepsi o.
Miko, beni dinle. Burada temiz hava yok. Eğer oksijeni çok çabuk kullanırsan...
Boğulabiliriz.
Biz değil Miko, sen. Otobotların nefes almasına gerek yok, unutma.
Doğru. Uzayda bile kavga ettiniz. <laughs> Çok güzeldi. Tamam. Peki ya ben yavaşlarsam? Yani daha az nefes alsam olmaz mı?
Hayır, durman gerek. Hemen.
Duramam Bulk. Seni buradan kurtarmam gerek.
Ah.
Miko, lütfen. Sen beni dert etme, lütfen. Ben iyiyim.
Gidelim.
Duyuyor musun?
Sanki bu...
Dergi, Arcee ve Jack olmalı.
Buradayız. Burada. Burada.
Miko, bir şey kap ve ayağıma vur. Yapabilir misin?
Ah. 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 Sana zarar vermek istemem.
İnanması zor ama göründüğümden de sağlamım. Bütün gücünle vur.
Ah. Ah. Ah.
Sanırım şanssızlara yardım etmek bu durumda pek mümkün değildir, değil mi? Madem öyle, o delgiyi işimi bitirmek için de kullanabilirsin. Sana garanti ederim, bundan daha iyi bir fırsatı asla bulamazsın delikanlı. Evet, daha ne bekliyorsun? Bunun şanını düşün. Fırsatı kullan. Optimus yapardı.
Hayır, yapmazdı. Böyle değil.
Onun kıvılcımını söndürdüğüm gün Optimus'a bu konuşmamızdan kesinlikle bahsedeceğim.
Ah. Ah. Ah.
Aferin kızım.
Ah. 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 Neydi bu?
Hiçbir şey. Devam et. Hadi.
Ah, ah. Ah. Bulkhead, neler oluyor? Söyle.
Kollarım pes etmeye başlıyor.
Acıyor mu?
Birazcık.
Bulkhead!
Yardım geliyor. Onları buraya yönlendir. Bana yine vur.
Aa,
Miko, hadi.
aa, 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 aa.
Yaklaştılar mı?
Anlayamıyorum. Sesler burada. Aa, aa. Garip geliyor. Ne? Ha?
Ha. Evet, evet.
Arcee bizi buldu.
<laughs> Size karşı sadakatimden şüphe duymayın.
Ah, onun burada ne işi var?
Miko, arkama geç. Çabuk.
Aa, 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 aa.
Vay vay, bunlar Bulkhead ve küçük insanıymış. Evet, ellerin tamamen dolu değil mi Otobot?
Bana ne istersen yapabilirsin. Ama bırak insan gitsin.
Hayır. Seni asla terk etmem.
Sanırım insan burada kalmak istiyor.
Beni iyi dinle. Daha fazla zorlama.
Büyük robotlarla oynamayı seviyorsun değil mi küçük kız?
Aa!
<laughs>
Aa!
Buraya kadar Otobot. Şimdi seni...
Ne? Ne yapacaksın? Tavanı hepimizin üstüne mi çökerteceksin? Kaç Miko!
Evet, kaç Miko. Bunu denemeni görmek isterim. Gerçekten, gerçekten çok isterim.
Jack, Miko'yu buradan çıkar hemen.
Hadi gel, hadi.
Kaç Miko!
Bulkhead'i bırakamayız.
Demek başa baş kaldık.
Arcee onu kurtarır değil mi?
Megatron kendini kurtarmadan buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
Megatron da mı burada? Ah.
Ah!
Ha?
<laughs>
Eğer senden merhamet dileneceğimi sanıyorsan unut gitsin.
Ah, evet. Merhamet dilenmek acınası bir durum olurdu değil mi? Benim için sağ olarak çok daha değerlisin. Megatron sadece onu kurtarmakla kalmayıp ona bir de otobot verirsem çok sevinir. Bence bu eski konumumu geri almamı sağlayabilir değil mi? Ha?
Sakın kıpırdama Starscream. Merhaba Bulk.
Merhaba Arcee.
Ellerini kaldır.
Oo.
İşini hemen burada bitirebiliriz.
El bombası getirmemen kötü olmuş.
Optimus bunu yapar mıydı?
Hayır. Herhalde yapmazdı. Böyle yapmazdı.
Ama Optimus onları kurtarmazdı da değil mi?
Hadi eve gidelim.
Efendim, yaşıyorsunuz. Kıvılcımınız hala parlıyor. Sizi terk etmedim efendim. Evet, geri döndüm. Sizi kurtarmak için.
Beni mi?
Kıvılcımımın içine bakın Lord Megatron lütfen. Niyetim iyiydi lütfen. Lütfen. Merhamet edin.